Geriye bırakmaya hazırlandığımız yıla ilişkin farklı alanlarda yapılan araştırmalara bir yenisi eklendi. ORC Araştırma 2020'nin en beğenilen milletvekillerine dair bir çalışma yaptı. Araştırmada her milletvekilinin kendi seçmen grubunda değerlendirildiği, genel başkan ve genel başkan yardımcılarının araştırmaya dahil edilmediği belirtildi. Buna göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en çok beğenilen milletvekili %48.8'lik oranla AK Parti Çanakkale Milletvekili Bülent Turan oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Düzce halkını temsil eden AK Parti Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, AK Parti Düzce Milletvekili Fahri Çakır ve MHP Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz en iyi milletvekilleri listesinde yer alamadı. Bu sonuç vatandaşları şaşırtmazken Düzce halkının seçtiği vekillerin artık Düzce adına harekete geçmesi bekleniyor. Genellikle Düzce adına konuşulan sorunlara sessiz kaldığı görülen AK Parti Düzce Milletvekili Fahri Çakır'dan artık sahaya inmesi ve halkla iç içe olması bekleniyor. Düzce'nin sorunlarına sadece sosyal medya hesabı üzerinden açıklama yaparak değinen AK Parti Düzce Milletvekili Ayşe Keşir'in ise artık harekete geçmesi bekleniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Düzce adına en fazla söz alan ancak bir türlü sonuca ulaşamayan MHP Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz'dan da ise söz değil icraat bekleniyor. Düzce'nin fahri milletvekili olarak bilinen CHP İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal, %40'lık oranla yılın en iyi milletvekilleri listesine adını yazdırmaya başardı. Düzce'nin sorunlarıyla yakından ilgilenen ve yaşanan sorunlara kulak veren Tanal, ülke genelinde olduğu gibi Düzce halkından da destek görüyor. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün Düzce'nin yaşadığı hava kirliliği sorununu çözme kararlılığı ardından belediye ekipleri de koordineli bir şekilde hareket ederek teyakkuz halinde denetimlerini sıklaştırdı. Ekipler hava kalitesinin düşmesine neden olan tüm faktörleri yerinde tespit etmeye başladı. Düzce Belediyesi Zabıta ve İtfaiye Müdürlükleri A ve Çay Mahallesi'nde lastik yakılan bölgenin drone taramasına takılması sonucunda bölgeye anında müdahale etti. Belirli aralıklarla drone ile kuş bakışı tarama yapan ekipler duman izlerini takip ederek lastik yakılan bölgedeki yangını söndürdü. Öte yandan Bahçeşehir bağlantı yolu üzerinde bir tarlada ateş yakan şahsı tespit eden Zabıta Müdürlüğü ekipleri tutanak tutarak idare para cezası verilmesi için encümene sevk etti. Hava kirliliğine çok büyük derecede etkisi olan lastik ve atık yağ yakmada denetimlerini sıklaştıran belediye ekipleri 2872 sayılı Çevre Kanunu 20. madde V bendi gereği 2021 yılında atık yağ ve lastik yakanlara 100.000 TL'den 1 milyon TL'ye kadar idare para cezası uygulanacağına dair uyarılarda bulunurken vatandaşların Düzce'nin hava kalitesinin düşmemesi için yardımcı olmalarını istediler. Edinilen bilgilere göre Köroğlu Mahallesi Can Sokak'ta yaşayan 82 yaşındaki yaşlı kadının rahatsızlandığı ihbarı üzerine olay yerine 112 acil sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine giden sağlık ekipleri hastanın durumuyla ilgili yakınlarından bilgi aldığı sırada İEE isimli vatandaş sağlık ekiplerine sözlü saldırıda bulundu. Şahsın saldırgan tavır göstermesi üzerine ekipler ambulansa binerek sağlık ekiplerinden yardım istedi. Sağlık ekiplerinin polisleri beklediği sırada İEE isimli şahıs yanında bulunan kuru sıkı tabanca ile 7 el ateş etti. Olay yerinden uzaklaşarak Bahçeli Evler Polis Karakolu'na giden sağlık ekipleri şahıs hakkında şikayetçi oldu. Herhangi bir sağlık çalışanının Yara almadan kurtulduğu olayın ardından polis ekipleri İEE'yi gözaltına aldı. İEE ifadesi alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürülürken beyaz kod veren İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri adli sürecin takipçisi olacaklarını belirttiler. Düzce merkeze bağlı Sancaklar Mahallesi'nde bulunan Ali Taşkıran'a ait ekmek fırınının çatı katında henüz belirlenemeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Çatıdan dumanların yükseldiğini fark eden dükkan sahibi Düzce Belediyesi itfaiye ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek yangının büyümesini engelledi. Polis ekipleri olayla ilgili olarak soruşturma başlattı. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri yılbaşına saatler kala kaçak alkol ve sigara satan şahıslara yönelik çalışma başlattı. Yapılan çalışmalarda Kaynaşlı ilçesinde kaçak alkol ve sigara satışı yaptığı tespit edilen şahsın ev ve iş yerine operasyon düzenlendi. Yapılan aramalarda 12 şişe kaçak içki ile 5370 paket kaçak sigara ele geçirildi. Operasyon sonucu şahıs gözaltına alındı. İfadesi alınmak üzere karakola götürülen şahıs çıkarıldığı mahkemece serbest bırakıldı. Düzce'de av koruma faaliyetleri kapsamında Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekipleri ilçenin ormanlarında avcılık faaliyetleri yapan kişileri denetledi. 46 avcının denetlendiği kontrollerde 4915 sayılı Kara Avcılığı Kanunu'na muhalefet eden 11 avcıya toplam 10.991 lira idari para cezası kesilirken 785 lira da tazminat cezası kesildi. Denetimlerde ayrıca 3 tüfeğe ve 1 adet çamurcun cinsi ördeğe el konuldu. Düzce Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekipleri yılbaşı nedeniyle ormanlar içerisinde denetimlerine aralıksız olarak devam edeceğini, vatandaşların kurallara riayet etmeleri gerektiğini belirttiler.
Toplu Konut İdaresi Düzce'de yeni bir toplu konut projesi hazırladı. Edinilen bilgiye göre Düzce'nin Beyciler Mahallesi'nde 309 adet konut ve 8 adet dükkan inşaatı ile altyapı ve çevre düzenlemesi işi ihaleye çıktı. Elektronik ortamda yapılan ihale tamamlandı. Verilen tekliflerin değerlendirilmesinin ardından ihale sonucu ilan edilecek. İhale ile ilgili işlemler tamamlandığında işi yapacak firmaya yer teslimi yapılacak. Konutlar ve dükkanlar yer tesliminden itibaren 450 günde tamamlanarak teslim edilecek. Bolu'nun gözde turizm merkezleri olan Abant ve Gölcük Tabiat Parkları, Yedigöller Milli Parkı, il genelindeki turistik merkezler pandemi sürecini de kapsayan 12 aylık süreçte tatilci akınına uğradı. Doğa turizmi tutkunları ve tatillerini yeşillikler içerisinde geçirmek isteyenlerin yıl boyunca uğrak yeri olan Bolu'ya 2019 yılı içinde 1.247.266 tatilci geldi. Bolu'ya 13 kilometre uzaklıkta olan ve içerisindeki gölün çevresinde çam, göknar, kayın, gürgen ve karışık türde ağaç türlerini barındıran Gölcük Tabiat Parkı 368.342 kişiyi misafir etti. Gölcük Tabiat Parkı'na gelen ziyaretçiler göl çevresinde yürüyerek ve bol bol hatıra fotoğrafları çektirerek keyifli anlar yaşadılar. Kente 34 kilometre uzaklıkta olan ve tatilcilerin yılın 4 mevsimini ziyaret ettik Abant Tabiat Parkı'nda da yıl boyunca insan seli yaşandı. Doluluk oranının %100'e ulaştığı Abant Tabiat Parkı'na 679.936 kişi geldi. Tatillerini doğayla iç içe kamp yaparak geçirmek isteyen tatilciler Bolu şehir merkezine 42 kilometre uzaklıkta bulunan Yedigöller Milli Parkı'nı tercih etti. Yedigöller Milli Parkı 179.320 ziyaretçiyi ağırladı. Ayrıca Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından Tabiat Parkı olarak ilan edilen Sünnet Gölü, Sülüklü Göl, Karagöl ve Göksu Tabiat Parklarını toplam 19.668 kişiyi misafir etti. Mislikom 3. Lig 4. grupta mücadele eden temsilcimiz Düzcespor, ligin 16. haftasında evinde Modafen Spor'u konuk etti. Maça mutlak galibiyet parolasıyla çıkan Düzcespor, ilk düdük ile birlikte oyunun hakimiyetini eline aldı. Mücadelede ilk yarıda gol sesi gelmedi. İkinci yarıya oyuna daha istekli başlayan temsilcimiz aradığı golü 73. dakikada Yusuf Akyel ile yakaladı. Bu gol ile 1-0 öne geçen Düzcespor rakip kaleye ikinci gol için yüklendi. İkinci golü 90+2'de yine Yusuf Akyel ile bulan Kırmızı Lacivertliler mücadeleden 2-0'lık galibiyetle ayrıldı.